Herkese merhaba. Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tel şehriyeli yayla çorbası tarifim var. Öncelikle tencereye bir çay bardağı tel şehriyeyi ekliyorum. Daha sonra 2 su bardağı su ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 200 mililitre olarak. Kullandığım ölçülerde 4 kase çorba çıkıyor. Kişi sayısına göre arttırabilirsiniz. Suyu ekledikten sonra orta ateşte kapağını kapalı bir şekilde pişiriyorum. Daha sonra terbiyesi için kaba bir tane yumurtayı ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. 1 su bardağı yoğurdu ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı tepeleme un ekliyorum. Terbiyesi için bu malzemeler yeterli oluyor. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum ve tencerede kaynayan sudan azar azar alarak terbiyesinin üzerine ekliyorum ve terbiyeyi ılıştırıyorum. 1 su bardağı da normal su ekledim. Bu şekilde yaparsanız terbiye kesmesi imkansız oluyor zaten. Tel şehriye çok kolay piştiği için bu çorbayı yapmanız toplam 5 dakikanızı alıyor. Tel şehriye pişince önce terbiyenin bir yarısını, daha sonra tekrar diğer kalan yarısını ekliyorum. Terbiyeli çorbalar çok fazla kaynatılmayı zaten istemiyor. Göz göz olunca altını kapatın. Bu da yaklaşık 3 dakika oluyor. Yayla çorbasında en önemli püf noktalardan biri de tuzu en son eklemektir. En son ekledim bir tatlı kaşığı. Son olarak da üzerine yaktığım tereyağı ve naneyi çorbanın üzerine ekledim. Ve karıştırıyorum. Servise hazır. Bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.